Ya budur lan.
Devam bildiğinin kafaya git. Torlu çabuk kes çabuk. Torlu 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 torlu. Ada partiyi sen attım alırsın Mali'de durma. Yeni birliğe vursan yaklaş D B'li seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur al, aldım onu. Devam et. Seri vur. Devam et. Yaklaş arkadaki cüce magazine yaklaş. Masif seri vur. Tek yiyecek vur. Bırakma. Hemen değiştir P S'li. Bak yaklaş hadi. D B'li. Satıva yaklaş. Torlu yastık git. Evet bırakma. Ölecek o. Ahmet de aldı çok iyi. Aşağı düş. Aşağı doğru devam et. Yürü. Yürü yürü devam et. Koş. Klan başkanı Pires iptal aldım onu. Pot pot bas olmayacağım. Pot bas. Hemen yaklaş yeni bir hazır. Vur. Seri vur. Seri vur. Devam et. Aldım onu. Pot bas. Geri gel. Ölme. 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 Geri gel. Geri gel. Geri gel. Zantış teknon ölme. Zantış teknon durma. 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 Hemen arkaya yaklaş. Birliği var hazır. Vur. Dön vur. Korkma. Ölecek o. İptal W gel. Tek kendime kür aldım. Mage doğru koş. Mage doğru koş.
Aldım ben seni. İki aldım.
Mage doğru koş. Al beni yanına. Çok iyi T P. Durma aldım onu. İlk mage performansına göre iyisin can dostum. Durma. Hemen yaklaş yeni bir yaklaş şimdiki yanında, yanımdaki bak yanımdaki. Birliği hazır yaklaş D B'li. Malis yedi. Vur. Ki atamadım vur ona bırakma.
Kürünü aldım seni.
O zaman hoş geldin. Tor attım torlu. Özürlü okçuyu keser misin? D B tor bırakma. Bırakma onu ölsün o. Aldım onu. Ölecek o vur ona bırakma. Ölsün o. Evet evet saplattım ben rahat ol. Ya kafandaki var git devam et vur. Ölümüne vur kendime kür al.
Aldım kürünü.
Ölümüne vur. Ölümüne vur. Devam et yaklaş yeni bir D B'li vur. Bırakma. Yeni bir Atakır kes sadece D B. Malis bırakma. Satı D B Malis bırakma. Yaz kes onu bırakma. Tor düş. Devam et. Hemen değiştir. Pres F iki vur. Pres F iki vur. Gözün asas hazır yaklaş. Parti başkanı yaklaş. Tor düş. Tor düş. Torlu vur. Tek yiyecek. Hemen varıyor kes. Meşe gel aldım pot ölme.
Oo, fazla.
Aldım onu dümdüz koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş.
Kürünü aldım.
Dümdüz koş. Dümdüz koş. Kendime kür bastım ben. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Dön bili var hazır. Vur. At, vurma. Hemen prese vur Malis'e gidin. İyi vur. İyi vur. İyi vur. İyi vur. Devam et. Seri kes. Kartal geldin mi?
Dört.
Aldım onu. Ali ben hoş geldin kanka.
Tamam.
Aleykümselam.
Lan
Karda şu anda körüm. Tor attım kafan torlu. Varıyor hazır ol. Gözün önünde olsun. Hadi yaklaş. Arkada Billy Devet öteki dur. Evet tek yiyecek. Hemen presi kes. Malis'e vur. Seri vur. Kendime kür aldım ama presi kes bırakma. Hemen gel kalan başkanı nasıl presi kes. Evet vur. Seri vur. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Z Z Z Z Z Z. Dur. Hadi. Aldım onu sen pot. Bir pot daha bas ölme. Evet durma. Sollu devam et yürü. Ahmet benle yakın oyna. Benle yakın. Benle yakın oynayın. Devam et. Sağlı koş yürü. Yürü özürleri dur. Devam et. Yaklaş. Tor attım torlu hepsini kes. Çabuk seri kes. Seri kes. Seri devam et. Kes hepsini kes. Sağdan devam et. Birliğe kes. Birliğe kes. Aldım onu. Birliğe kes. Devam et. Devam et. Devam et. Çıkma. Devam et. Devam et. Devam et. Çıkma. Dolluyu falan da vur içerinden devam et. Devam birliğe de birliğe de birliğe. Zantış kür. Zantış kür. Zantış kür. Yanıma gel. Birliğe vur. Birliğe gir aldım onu. Pot bas ölmeyeceğim. Pot bas ölmeyeceğim. Hemen gel yanımdaki varıyor kes. Maçları vur. İyi vur. İyi vur. Devam et. Ölecek o. Varıyor kes. Bolu, bolu dur devam et. Bolu dur devam et. Devam et. Sağlı koş devam et. Yürü dur. Yürü ikiye. Devam et. Devam et. Yürü. Okçulara da solu koştun. Okçulara koştun. Birliğe de birliğe. Bıçaklar hazır. At arkadakiler çok kalsın. D B tor ikisini. Öbürünü de kes. Öbürünü de kes torlu. Hemen sağ bıçak hazır. At! Tek yedi. Amına kodum oldu. Hemen sağdan devam et. Yürü gel W'ye gel. Durma. Mage düz devam et. Mage düz devam et. Mage düz devam et. Sana gelecekler. Mage düz devam et. Mage düz devam et. Diyor.
Benim için var bak.
Beni niye çekiyorsun canım dostum? Yani beni çekmenin anlamı yok ki. Aldım onu. Mage, Mage'nin de örneği. Mage kür atın. Mage kürünü atın. Arkasına Mage'nin arkasına bağırıyor. Yaklaş. Bildi D B'li. Evet yaklaş. Şimdi D B'li. İyi vur.
Aldım seni kürünü aldım.
Arkanda Mage, Mage düz koş. Sio düz koş. Sio tek don. Sio düz koş. O varıyor kes aldım onu. O varıyor kes. Durma. O varıyor kes değiştir. C, yaklaş C C koş. C C koş. Bir anda Mage'sin hazır ol. Billi. Süperli. Kırma sekizi vur. Seri vur.
Ben de
Hemen gel D B kes. D B kes. D B kes. Torlu. D B kes torlu. D B kes torlu. Bırakma. C P'nin var kesecek. Bırakma torlu. Bırakma Joko. Bırakma. Bırak. Ölümüne vur. Ölümüne vur. Saplı.
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü tam bitti. Devam et.
Öldü öldü öldü.
Gel C C'de kes. C C'de böyle. Çok iyisiniz. Hemen hemen hemen. Asısa kesme işte. Çok iyisiniz lan.
Dünyanın en tehlikeli adamı geliyor. Geri gel beni dinle. Bas görmezlikleri. Encir varsa encir söylersiniz. Durma. Beşler hazır ol. Git ölümüne sağlı sollu hazır. iki, bir yaklaş. Tor attım. beş kill. beş kill. beş kill. beş kill. beş kill. beş kill. Aldım onu. Ölmeyeceğim. Devam et. Devam et. Devam et. Hepsini. Evet. üç. Devam et. dört. Evet. beş al. Sativa kür. Bir part daha geliyor. Durma. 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 Koş o birli meşten başla. Atama listi vur. Ata öldü. Aldım on. Aldım onu. Ata ölmeyeceksin. Aldım on. Atanı kafa. Tor attım. Torlu. Sandıç devam et. Atı tekton almadım. Sandıç tane alacağım ilk baş. Sen yakasın. Devam et. Devam et. Ahmet devam et. Ahmet bin dokuz yüz yirmi. Ahmet bin dokuz yüz yirmi. Ahmet bir pot. Durma Ahmet nerede oynuyorsun can dostum? Durun ben de oynayın. Ben de oynayın.
Mageler ilerliyor.
Ben de oynayın. Ben de oynayın. Devam et yürü. Tepeden bir daha meşler düştü. Durma. Onun hiç kimse sakın durma. Aldım onu. Ben de koş. W'ye gel. Durma. W'ye gel. Durma. W'ye gel. Durma. W'ye gel. Durma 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 durma. beş K kastık bile amına koyayım. Kür aldım ben. Durma. Minörleyin beni. Ölümüne minör at. Herkes bana minör atsın. dört asasın minörü bana tek atar. Durma. Dön birliğe koş. Malisi vur. Atmadım. Yürü yürü devam et. Yaklaş. Tor attım torlu. Torlu burası. Presi gelsene ölmeyeceğim sana. Kırsana şunu devin malisi. Kır amına koyayım. E, öldü. Devam et. Pozisyonuna doğru devam et. Yürü Ahmet kes onu. M C kes kankam devam et. Targetlara vurun. Evet devam et. Ölecek o da. Devam et. Ben zaten teşekkür aldım. Yürü. Suya koş. Suya koş. Suya koş. Suya koş. Devam et. Ence varsa ence atacaksın. Birliğinin kafaya. Koş sağla hazır. Yürü hazır. Torat. Torat. Torlu. Zantiş kes hepsini aldım onu. Sakın ölme aldım onu. Ölmeyeceğim. Pot. Devam et. Zantiş tek don. iki, üç. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Meş kes. Meş kes. Meş kes. Kendime kür aldım. Meş kes. Meş kes. Meş kes. Meş kes. Meş kes. Hemen pres kesene. Evet. İçindeki pres. Krokodile kes. Yürü şimdi sağa doğru yürü devam et. Billy var. Yaklaş. Gözünün önünde hazır. Rivalim süper lig vur. Tek vur süper maç. Billy. Tek yiyecek. Evet çok iyisin. Devam et.
Ben de çok kalabalık geliyor.
M C koş. M C koş. Meşlere koş. Birliğe vurmayın. Tor attım. Soldaki meşlerin hepsini kes. Evet öldü o. Birliği kes. Evet devam devam. Parti başkanı kes. O da öldü. Çok iyisin. Onu da kes. Şimdi ben de W'ye gel. Ben de W'ye gel. Bak ben de W'ye gel. Ahmet kür aldım ben sana. Ahmet ben de W'ye gelin. Ben de W'ye gelin. Evet yaklaş arkadaki var ya Robben yaklaş. T B'yi vur. Bak Billy. Malis'e gidi vur. Evet Malis. Hemen sağda yaklaş. İçindeki Pires parti başkanı. Parti başkanı süperli vur. Billy parti başkanı. Tor düş. Torlu süper tor. Devam hemen yaklaş. Yine Billy var sağda. İptal geri gel. Geri gel aldım onu. Geri gel. Durma. Billy var olsun. Gözün Billy var olsun. Godzilla gözünün önünde hazır. Dön vur. C P'ni uzatma biliyorum vur. Vur ona vur olacak. Bu düz olacak. Malisto öldü. Ölecek o bırakma. Torlu torlu torlu. Bırakma torlu. Hemen değiştir. Butcher Demetor. Butcher'ı get. Butcher Demetor. Demetor. Kapı aldım onu. Çok iyisiniz lan. Devam et. Gel W'ye gel. W'ye gel. W'ye gel. W'ye gel. Billy'e doğru yürü. Asas hazır. Gözünün önünde iki bir yaklaş. Abi nerede ölüyorsun kankam? Bak benden uzağa gitme. Geri gel durma. Ahmet on kaldım kardom sana. Pot bas. Billy de olsun gözünden.
Arkada çok Toz kaldı.
Billy'e hazır yaklaş. Dön de C C olsan C C'de bir. Seri vur. Malis vur tek yedi. Ölecek Ahmet aldım onu. Pot pot Ahmet satı. Sabattım. Aynı isme vurun. Bana gelecek o. Düz koşuyorum ben. Mage dikkat et. Arkada aslı var. Gözünün önünde Billy gözünün önünde arkadaş. Şimdi develi. Beni çekerse kadrom yanına. Aldım kürümü. Aldım onu geri gel, iyice geri gel, iyice geri gel, iyice geri gel, iyice geri gel. Pozisyon kür. W'ye gel, W'ye gel. Bol tarafa doğru koş. Meşleri gördün. Solda en sağ yanında. Sağda hazır yaklaş. Attım tor. Bekliyorum. Kür atacak. Kür atmadım. Torlu hepsini kes. Torlu. Hepsini kes. Billy, Billy'ye de Billy'den başta aldım onu. Evet kes hepsini aldım onu. Satamamayacağım. Devam et. Çok iyisin. Evet çok iyisin. Billy'ye vur.
dokuz yüz altmış. Kit kit pot bas kaç. Pot bas kaç. dokuz yüz altmış. on K gel. Li. Durma, kill vermedik, harikasın. altı kill. Devam et. Kal, içe kal. Kuleni on aldım ben. Evet yaklaş. İçine gel hazır. Vurma liste yedi. My Little vur ona. Hemen gel yaklaş. Yeni var vur. D B seri vur. Seri vur. Seri vur. D B tor. Hemen tor attım. Billy hazır yaklaş. Vur ona vur. Vur vur bırakma vur. Zaten bırakma onu tek yiyecek. Hemen sola yaklaş. Priest içinde develi vur. Seri vur.
Anda iki asas var.
Ölme aldım o ben. Devam et. Billy'e vur. Devam et. Hemen arkadan gelen yeni özünü var. Maris tek yedi vur. Solda Billy. Ahmet içinde vur ona. Ölsün o. Hemen arkadan asas kaldı. Size vuran Torlu tek yedi vur. İçinde kal Torlu vur. Çıkartma onu oradan. Body block yedi zaten. Hemen varıyor kes develi. Seri vur. Maris seri kes durma. Rakyonum hoş geldin. Billy'e vur. Billy'e vur. Billy'e bırakma. Vur Billy'e doğru. Meci kesem içindeki. Çekti Priest'e Osas'a vur Malis'te. Gel şu meçleri gördün hazır. Meçleri hazır. Bak meçleri hazır. Devam et. Şu okçuyu çıkar da ben Malis'te. Devam et. Meçleri hazır. Sağ tur attım. Kes meçlerin hepsini. Bas cebileri kes o Billy'nin kafayı. Kes. bir, iki, üç, dört, beş. Aldım o çıkma. Çıkma. doksan üç aldım çıkma. doksan altmış çıkma. Çıkma. Hemen çık şimdi kür aldım. Geri gel. Dön arkana doğru hazır. Billy torla çabuk kes. Almadım. Geri gel. iki. Billy'ye koş. Billy'ye koş. Devam et. Buff atıyor. Yeni Billy. D B'li. Aldım onu çıkma. Devam et. Tor attım sola hazır. Torlu. Bas cebeleri vur. Bas cebeleri vur torlu. Meş kes. doksan altmış aldım vur.
Ankör.
Zandiş teklon. Devam et. Sadece bin dokuz yüz yirmi. Evet çıkma. Çıkma vur. Çektiğine vur. Soldaki Billy. Ne kör attınız be amına koyayım durma. En solda Billy var mı? İşte beş D B'li. Malis'e vur tek yedi. Aldım onu. Evet Billy meci kes. Devam et. Tor attım. Tor düştü. Bas cebeleri vur. Hemen yeni Billy gel vur tek at süper Malis. Süper tor. Beni çekersin hadi. Ölmeyeyim. Devam et. Aldım onu. Devam et. Sakın bırakma. Devam et. Evet kes o Billy. Tek yiyecek süper Malis. Tepede meş var D B'li. Çok iyisiniz. Tek yedi amına koyayım. Bu kadar basit ya. Topluyor bırak. Evet koş yürü. Yürü. Billy prese vur D B'li. Devam Billy bırakma. Billy bırakma. Tor düş D B tor tek yedi. Bırakma. Meşleri geçecek sonra Billy kesetti. Meşleri kes aldım onu. Ata çıkma. Ata aldım onu. Çıkma. Çıkma. Vur hepsine vur. doksan altmış aldım vur. Zandiş tekli onu aldım vur. Devam et. Satıma bin dokuz yüz yirmi. Devam et. Meş kes. Meş kes. Meşi kes. Ahmet on aldım. Devam et. Arkadaki Billy meş. Malis tek yedi. Malis vur. Çok iyisin vur. Hepsi öldü amına koyayım. Yat aşağı. Durma da buraya gel.